Kaynağa sahip olacak ve burada binlerce insan aş ve ekmek sahibi olacak.
Yeşil sahalardan sahneye. Tarkan'la Mustafa Sandal'ı mixlemişler, üstüne de biraz Serdar Ortaç eklemişler. Ortaya Ozan Koçer çıkmış. Hoş geldin Ozan da bu saçların haline öyle. Elektrik şoku mu yaşadın acaba?
Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim. Hadi gel hadi gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim.
Avrupa Popstar yarışmasında birinci olan Ozan Koçer, Şekerim Benim adlı albümüyle müzik piyasasına ilk adımını atmaya hazırlanıyor. Genç popçunun şarkı söylerken mimiklerini Tarkan'a, dansını Mustafa Sandal'a benzediği gözden kaçmıyor. Kıvrak halleri de Serdar Ortaç'ı hatırlatıyor bize.
Corazón y es así de fácil. Artık yeter, sabrım taştı. Bak sonunda keçilerim kaçtı. Bıçak sonunda kemiğe dayandı. Yaptıkların çizmeyi aştı.